Merhaba dostlar, Zaaf Hikaye kanalına hoş geldiniz. Adım Alper, bu olayları anlatmayı çok korkunç buluyorum fakat tüm değil. Bu yüzden gece yarısı hastanelerdeki sessizliği asla hafife almayın. Hastanede gece yarısını biraz geçmişti, öyle derin bir sessizlik vardı ki insanı ürpertiyordu. Elif, dinlenme odasında aniden uyandı. Bir sesten değil, soğuk, içini kemiren bir korku hissinden. Doğrulduğunda kalbi hızla çarpıyordu. Pan, hava gerginlikle doluydu. Etrafındaki her şey aynıydı ama garip bir şekilde yabancı geliyordu. Sessizlik üzerine çöktü, yırtıcı ve beklentiliydi. Elif'in içgüdüleri bir şeylerin yanlış olduğunu haykırıyordu. Görmezden gelemeyeceği ilkel bir uyarıydı bu. Felç olmuş halinden sıyrılıp ayağa kalktı ve boş koridora adım attı. Normalde düzenli bir yer olan hastane, şimdi gölgeler ve fısıltılı korkularla dolu bir labirent gibiydi. Her adımda huzursuzluğu artıyordu. Sessizlik mutlak, kendi kalp atışlarını bile duyuruyordu. Yanlışlık hissi güçleniyordu. Sanki havanın kendisi sessiz bir mesajla doluydu. Bir şeyler yerinden oynamıştı ve bunu sadece o fark etmiş gibiydi. Gece, onu izleyen canlı bir varlığa dönüşmüştü. Elif, sessizliğin içinde saklı olanı ortaya çıkarma ihtiyacıyla ilerledi. Yalnızdı ama yönlendirildiği hissinden kurtulamıyordu. Hastanenin gece yarısı sessizliği artık huzurlu değildi, bir uyarıydı. Elif'in hissettiği şeyin bir adı var. İç algı, vücudun kendi iç durumunu algılama biçimi. Bu, görme veya işitme değil, derin, sezgisel bir farkındalık. Çoğumuz bu iç sesi görmezden geliriz ama sessizlikte onu göz ardı etmek imkansız hale gelebilir. Elif'in ani korkusu, vücudunun alarmıydı, İçeriden gelen ham bir sinyal. Tıpta bu sezgi yaşamla ölüm arasındaki fark anlamına gelebilir. Hemşireler, mantık aksini söylese bile, bu içgüdülere güvenmeyi öğrenirler. Elif'in vücudu, hastanenin ritminde bir uyumsuzluk hissetmişti, zihninin henüz açıklayamadığı bir uyarı. Mantık ona bunun sadece stres olduğunu söylüyordu ama içgüdüleri tehlike diye bağırıyordu. Akıl ve sezgi arasındaki bu savaş evrenseldir. Bu gece, Elif hangisine güveneceğini seçmek zorundaydı. Elif başkalarına bakmak için doğmuştu. Empati hem bir hediye hem de bir yüktü. Annesini hastalığa kaybetmesi, onu hemşire olmaya, başkasının fırtınasında sakin liman olmaya itti. Hastalarla olan derin bağı onu dikkatli yapıyordu ama aynı zamanda onların acılarına karşı savunmasız bırakıyordu. Hastane bir işten fazlasıydı. Bu onun çağrısıydı. Bu gece, empatisi bunaltıcıydı. Sanki koğuşun toplu endişesi onu bulmuştu.
Sayısız acil durum görmüştü ama bu farklıydı. Bir önseziydi, bir ses değil. Korku kişisel geliyordu, bilinmeyenden gelen bir fısıltıydı. Geçmişi ve bugünü bu korku anında çarpıştı. Elif'in sezgileri zirvedeydi, onu harekete geçmeye zorluyordu. Bir şeyin ya da birinin ona ihtiyacı olduğu hissine kayıtsız kalamazdı. Gece nöbeti, hastaneyi gölgeler ve tetikte olma dünyasına dönüştürür. Daha az personel, daha ağır sorumluluk demektir. Her ses yükselir, her sessizlik şüphelidir. Elif sessizce hareket etti. Duyuları yorgunluktan değil, adrenalinden keskinleşmişti. Makinelerin olağan bip sesleri şimdi uğursuz geliyordu, bir geri sayım gibi. Değişim körlüğü, kritik detayları kaçırmak, sürekli bir tehditti. Bu gece, Elif'in farkındalığı jilet gibi keskin, içgüdüleri yüksek alarmdaydı. Her hastayı kontrol etti, hepsi huzurlu görünüyordu. Monitörler sabitti. Ama sessizlik çok derindi, çok ağırdı. Koğuşu boğan bir varlık gibiydi. Elif, tehlikeye uyanık olan tek kişinin kendisi olduğunu hissetti. Hastanenin sessizliği artık güven verici değildi, bir uyarıydı. Bir şey keşfedilmeyi bekliyordu. Elif'in dikkati, eski, boş çocuk koğuşuna çekildi. Sözde karanlık ve terk edilmişti. Ama bu gece, dört yüz iki numaralı odanın kapısının altından soluk, titreyen bir ışık parlıyordu. Kimsenin orada olmaması gerekiyordu. Elektrikler kesikti. Mantık açıklamalar sunuyordu ama ışık doğal olmayan bir ritimle atıyordu. Korku ve merak onu ileri çekti. Koridor sonsuz gibi geliyordu. Her adımla hava daha da soğuyordu. Kalbi gümbürdeyerek kapıya ulaştı ve iterek açtı. Oda boştu, bomboştu ama ortada yumuşak, ruhani bir parıltı süzülüyordu. O ışıktan bir figür belirmeye başladı. Elif'in korkusu zirveye ulaştı. Bilinmeyenle yüzleşmek üzereydi. Huzursuzluğunun cevabı buradaydı. Gelecek olan için kendini hazırladı. Figür genç bir kızdı. Ayla, Elif'in lösemiye yenik düşen eski hastası. Ayla'nın hayaletimsi formu üzüntü ve aciliyet yayıyordu. Gözleri Elif'e kenetlenmişti. Elif'in korkusu soldu, yerini üzüntü ve sakinliğe bıraktı. Hayalet konuşmadı ama Elif'in arkasını, koridoru işaret etti. Bu açık bir uyarıydı. Bir şey Elif'in dikkatini çekmeliydi. Onu rahatsız eden sessiz alarmın şimdi bir yüzü vardı. Elif'in mantıklı zihni isyan etti ama kalbi mesajı kabul etti. Ayla ona rehberlik ediyor, harekete geçmeye çağırıyordu. Tereddüt etmeden Elif arkasını döndü ve koştu. Hayaletin yalvarışına güvenerek. Ne aradığını bilmiyordu, sadece acil olduğunu biliyordu. Hastanenin sessizliği şimdi çaresiz bir yardım çağrısıydı. Elif, Ayla'nın ona göstermek istediği şeyi bulmak için koştu.
Elif aceleyle geri döndü. Ayla'nın uyarısı zihninde yankılanıyordu. Monitörler yanlış bir şey göstermiyordu. Her şey normal görünüyordu. Şüphe içeri sızdı. Her şey kafasında mıydı? Ama Ayla'nın yalvarışı görmezden gelinemeyecek kadar gerçekti. Elif, makinelerin her şeyi algılayamadığını fark etti. Ağrı, bağlantısı kesilmiş bir serum veya sessizce nefes almayı bırakmış bir hasta. Sessizlik, ölümün sessizliği olabilirdi. Gözleri Bay Çelik'in odasına takıldı. Tam da Ayla'nın işaret ettiği yere. Monitör normaldi ama Elif'in içgüdüleri aksini haykırıyordu. İçgüdülerine güvenerek onu kontrol etmek için koştu. Bazen sadece sezgi bir hayat kurtarabilir. Elif, Bay Çelik'i tepkisiz buldu. Monitörü bir ritim gösteriyordu ama nefes almıyordu. Makine yanılıyordu, sessizlik içinde ölüyordu. Elif mavi kodu verdi ve ekip içeri koştu. C P R yapmaya başladı. Onu hayata döndürmek için savaşıyordu. Gergin anlardan sonra kalbi yeniden çalıştı, yaşıyordu. Doktor sordu, nasıl bildin? Elif sadece fısıldayabildi, sadece bir his. Şafak sökerken Elif dört yüz iki numaralı odaya baktı, sırrı güvendeydi. Kimse bir hayaletin onu uyardığına inanmazdı. Deneyim onu değiştirdi. En büyük tehlikelerin genellikle sessiz olduğunu, rutinin içinde gizlendiğini öğrendi. Bazen tek alarm öteden gelen bir fısıltıdır. Hiç açıklayamadığınız bir duyguya güvendiniz mi? Elif güvendi ve bir hayat kurtardı. Sezgilerinize güvenin. Bazen gerçeği gören tek şey odur.